Merhaba arkadaşlar, Ahıskalı Sevil'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere meşhur rulo kruvasan tarifini paylaşacağım.
Ben istiyorum, yemiyorum. Ne ben istiyorum, istiyorum. Ne ben istiyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Ne ben istiyorum.
Tamam.
İstiyorum, istiyorum. İstiyorum. Ne ben istiyorum.
Tamam. Nasıldır Beliz?
Güzel.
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 Tamam.
Evet.
Şimdi yağını hazır etmemiz lazım. 82 faizli yağ olacak arkadaşlar. Çok, yani yağın terkibinde çok su olmasın. Bakın hamurun ne kadar güzel yoğrulsa o kadar istediğimiz gibi kruvasan alacağız. Hamur güzel yoğrulmalıdır. Bak görüyorsunuz. Yani bu hamuru yani çok yumuşak değil. Şimdi bunu açıyoruz.
Bakın arkadaşlar, bir böyle katlayacağım. Bir de bunu birleştireceğim. Bunu da bir böyle katlayacağız. Bakın bu tarafı iki taneli olacak. Bu taraf gördüğünüz gibi dört taneli olacak. Şimdi o iki taneli böyle sağ tarafımıza çeviriyoruz. Bu iki taneli sağ tarafımızda kalacak. Böyle yine bir defa da açacağız.
Bunu buradan ya. Yapacağım mı?
Bu rulo kruvasan.
Koşan mı?
Kruvasan. Rulo kruvasan.
Koşan. Ne?
Efendim, elini unladın mı?
Alamadım. Şey bundan da bu.
Ne oldu?
İşte bunu yapıyorum.
Un mu töküldü elin?
Dökülmedi. Şey bunu batırdı.
He.
Şey bu sana yapıyorum yani.
He, bana yardım mı yapıyor?
İki doğduğuna. Aynı ikini doğduğuna yapıyorum.
İyi ki doğduğunu yapıyoruz. Kime yapıyoruz?
Anne.
Anneye, evet.
Anne.
Evet. Tamam yeter. Tamam yeter. Aşkım. Sen nenenin neysin?
Bak kızı.
Bal kızı. Evet. Böyle. Böyle kalıplardan istifade ettim. Benim kalıbım 3 santim, 3 santimliktir. 4 santim de olabilir. 3 santimlik kalıpların arasına yerleştirdik. Şimdi üstlerini örteceğim 1-2 saat.
Hamurun gelmesini bekleyeceğim. Bunlar da ayrıca kalan hamurlarımdan, kenarlarından kalanları da değerlendirdim. Onlardan da içi dolu rulolar yapacağım. Şimdi üstünü örteceğiz. Ne olacak?
Burası böyle çıkacak.
Çıkacak, sonra çıkaracağız. Böyle kaldıracağız, çıkaracağız. Böyle bunu koyacağız ki
Tabii.
Yukarı şişmesin de rulo kimi olsun kruvasanlarımız. Tamam mı?
Pişti.
He. Koyuyoruz pişmeye şimdi. İzin versen bana.
Akşamda geliyor. Bu akşamda.
Üstü açık da pişireceğiz biraz. Üzerleri böyle nar kimi, kızarana kimi pişiriyoruz. Her iki tarafı böyle güzel kızarmalı.